İyi günler sevgili seyirciler. MC Haber'le karşınızdayız. Türkiye haftaya yine dop dolu ve yoğun bir gündemle girdi. Bütün detayları aktaracağız. Önce satır başlarına bakalım.
Yeni çözüm süreciyle ilgili yeni gelişmeler. KHK'larla ilgili kim ne mesaj verdi? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli yakınlığıyla bilinen isim gözaltına alındı. Bahçeli ortağının yargı kıskacında mı? Kur korumalı mevduat sistemi sona erdi. Türkiye'ye maliyeti ne kadar oldu?
Yeni çözüm süreciyle ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. DEM Partili İmralı heyeti meclisteki süreç komisyonunun kurulmasının ardından Abdullah Öcalan'ı ilk kez ziyaret edecek. DEM Parti Çözüm Komisyonu'nun yasa taslaklarının bir an önce hazırlanması talebinde bulunurken KHK'larla ilgili de bir çağrı yaptı.
PKK'nın silah bırakma süreciyle ilgili yeni gelişmeler yaşanıyor. DEM Parti İmralı heyeti meclisteki süreç komisyonunun kurulmasının ardından Abdullah Öcalan'ı ilk kez ziyaret edecek. Ziyaretin bu hafta içi gerçekleştirilmesi bekleniyor.
Komisyonun ilk toplantısında gösterilen tavır dolayısıyla ben bir kere daha teşekkür ediyorum.
DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun yasal düzenlemelerinin taslaklarını hazırlaması talebinde bulundu.
Komisyonun esas yapması gereken iş bu dönemin ihtiyaç duyulan hukuki düzenlemelerini bir an önce hayata geçirecek olan taslakları hazırlamaktır. Bu taslakları hazırlamak için de özverili, özenli bir çalışmaya ihtiyaç var. Sayın Öcalan'la görüşmeyen bir komisyonun yol alması da çok mümkün olamaz.
DEM Parti Eş Başkanı Tülay Hatimoğulları ise komisyonun gündemine KHK'lıların da mutlaka geleceğini söyledi.
Türkiye demokratikleşirse, bu ülkeye barış gelirse biz biliyoruz ki işçinin de karnı doyar. KHK'lılar görevlerine iade edilir, edilmelidir de.
MHP Genel Başkan Yardımcısı Fethi Yıldız da Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum'un dile getirdiği geçiş süreci kanuna ilişkin bununla beraat almış KHK'lılar arasında bağlantı var mı sorusunu yönelten bir kullanıcının gönderisini yeniden paylaştı.
Biraz önce ben çıkarken sahneye KHK'lı arkadaşlar bizim mesajımızı unutmayın dediler. Bizler sizin mesajlarınızı asla unutmadık. Sizin mesajınız bizim mesajımızdır. Ve onu siyasete de toplumun her yerine taşımak da bizim görevimizdir. KHK'lılar derhal görevlerine iade edilmelidir. Başka yolu yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Ahlat'ta düzenlenen Malazgirt programında konuştu.
İçeriden ve dışarıdan nice saldırılarla karşılaştık.
Erdoğan, Terörsüz Türkiye adını verdikleri yeni çözüm sürecine ilişkin mesajlar verdi.
Ama hepsinin de üstesinden gelmeyi başardık. Şimdi son düzlüğe varmış bulunuyoruz. Biraz daha sabır, biraz daha gayret ve elbette dikkatle inşallah bu düzlüğü de geçecek, menzili maksudumuza suhuletle vasıl olacağız.
Sevgili seyirciler, mecliste kurulan çözüm komisyonu ipe un mu seriyor, bu süreci yavaşlatmak için mi çalışıyor ve iktidarın AK Parti kanadının, Cumhur İttifakı ortaklarının AK Parti kanadının istediği şekilde mi davranıyor? Aslında AK Parti'nin isteği sürecin uzaması ve oyalama taktiği. Bu şekilde tartışmalar yaşanıyor. Diğer taraftan MHP kanadıysa süreçte özellikle yapılacak yasal düzenlemelerde KHK'lıların da işin içerisine katılmasını ve büyük mağduriyetlerin önlenmesi şeklinde bir tavır ortaya koyuyor. DEM Parti ise şu anda kilit pozisyonda. Aslında DEM Parti ne tarafa doğru fikrini ortaya koyar, ağırlığını bastırırsa biraz da süreç o şekilde ilerleyecek gibi. Aslında yasal düzenlemeler, daha doğrusu süreç içerisinde yapılacak yasal düzenlemelerin kapsamı o tarafa doğru evrilecek gibi. Çünkü Erdoğan'ın danışmanı Mehmet Uçum PKK'lılar için ayrı bir yasal düzenleme istedi. Sadece onları kapsasın diye. Bu tepkiye neden oldu. MHP kanadında ise özellikle Fethi Yıldız bu teklifle ilgili bir tweet'i retweet yaparak KHK'lıların da bu süreçte olması gerektiği mesajını verdi. İşte bu çözüm süreciyle ilgili yeni komisyonun, mecliste kurulan komisyonun aslında yavaş çalıştığı, olayı birazcık zamana yayıp biraz oyalama taktiği mi yürüttüğü, bu şekilde bir süreç mi, taktik mi izlendiği konusu ve bunun da AK Parti kanadının sarayın işine geldiği yolunda eleştiriler var. Bir diğer taraftan iktidar ortakları arasında uzun bir süredir bahsedilen bir anlaşmazlık, bir gerilim söz konusu. Bakın geçen hafta bir suç örgütü liderinin Devlet Bahçeli ile fotoğrafları ortaya çıkan, Alaaddin Çakıcı ile birlikte Bahçeli'yi ziyarete gitmiş olan bir suç örgütü lideri Selahattin Yılmaz'ın tutuklanması durumu söz konusuydu. İBB soruşturmaları kapsamında itirafçı kişiye suikast hazırlama iddiasıyla.
Bahçeli bu kişinin arkasında durdu. Hafta sonu başka bir şey yaşandı. MHP Genel Başkanı yine Devlet Bahçeli'nin dava arkadaşım dediği Selahattin Yılmaz'ın geçen hafta tutuklanmasının hemen ardından bir olay daha yaşandı. Bu kez de Makine Kimya Endüstrisi Kurumu'nun eski başkanı İsmet Sayhan, o da Bahçeli'ye yakın bir isim, gözaltına alındı. Aynı soruşturma kapsamında ve bu kez gözaltına alınma sebebi daha da ilginç, casusluk.
Devlet Bahçeli yeter, davalar tavsadı. Çok uzadı. Türkiye'ye zarar veriyor. Bir an önce bitirin dediği için Aktoroslar çetesi MHP'ye de ayar vermektedir.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye yakın bir isim daha gözaltına alındı. Makine ve Kimya Endüstrisi'nin eski yönetim kurulu başkanı Avukat İsmet Sayhan, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından suç örgütü üyeliği ve casusluk suçlarından gözaltına alındı.
Sayın Bahçeli yanlış anlamış değil. O anlıyor da şöyle yapıyor. Özgürüm sana söylüyorum, ittifak ortağım sen anla diyor. Sayın Bahçeli'nin orada yaptığı bütün eleştiriler benim ülküdaşım, yakın arkadaşım, suçsuz olduğunu bildiğim, yakında suçsuzluğunun ispatlanacak olduğu dediği kişiyi içeri atanlara ve İBB soruşturmasına Fatih Keleş üzerinden karıştırmaya çalışanlara yönelik. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Ben de Sayın Bahçeli'ye kumpas kurulduğunu söylüyorum.
Devlet Bahçeli'nin dava arkadaşım dediği Selahattin Yılmaz'ın itirafçı Aziz İhsan Aktaş'a yönelik suikast iddiasıyla yürütülen soruşturma kapsamında tutuklanması AK Parti MHP arasında kriz olarak yorumlanmıştı. Yılmaz'ın tutuklanmasının etkileri sürerken bu kez de Bahçeli'ye yakınlığıyla bilinen MK eski başkanı İsmet Sayhan gözaltına alındı.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin günün birinde erken seçim çağrısı yapıp Tayyip Erdoğan'ı sırtından hançerleyeceği teorisi yıllardır konuşuldu konuşuldu. Fakat Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'yi sırtından hançerleyen taraf oldu. Sonunda Devlet Bahçeli'nin odasında fotoğraf verdiği bu mafya liderleri geldi, Devlet Bahçeli'nin başına bela oldu. MHP'yi Ekrem İmamoğlu dosyasında suikastçı olarak dosyaya kilitledi. İşte Tayyip Erdoğan'ın yöntemi bu.
Askeri casusluk ve TSK'nın sırlarını ifşaladığı suçlamasıyla gözaltına alınan Sayhan, AK Parti'ye yakın medya organları tarafından hedef alınırken Sayhan'ın Selahattin Yılmaz ile çekilen fotoğrafları da aynı medya organlarınca servis edilmişti. Sayhan'ın evinde ve ofisinde arama yapıldı. Cumhur İttifakı'nda sorun olduğu iddiaları ile ilgili yazılı açıklama yapan MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ise Cumhur İttifakı camdan vazo değil ki çatlasın dedi.
İşte bütün bu gelişmeler aslında iktidar ortakları arasında bir çekişme olduğunu ve AK Parti kanadının, belki de saray yönetiminin Bahçeli'ye bir yargı kıskacı etrafında oluşturduğunu yorumlarını gündeme getirdi. Çünkü CHP'li belediyelere yapılan yargı kıskacının neredeyse aynısı şimdi Bahçeli'ye yapılıyor. Etrafındaki yakın ona olan isimlerin, bazı isimlerin tutuklanması, gözaltına alınması, ciddi suçlamalarla karşı karşıya kalması, her ne kadar Cumhur İttifakı'nda hiçbir sorun yok, hiçbir çatlak yok gibi açıklamalar yapılsa da bir sorun olduğu yorumlarına neden oluyor. Başka bir konu da geçen haftadan beri tartışmaları hiç bitmedi. Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye geçmesiydi. CHP'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın. AK Parti'ye geçtikten sonra Çerçioğlu'nun tabii daha önce yapmış olduğu bazı açıklamalar kamuoyuna gündeme gelmeye başladı. Bunlardan bir tanesi de AK Parti hakkında kumpas kitabı yazdığı ortaya çıktı Özlem Çerçioğlu'nun. 2024 yılındaki bir röportajında yayınlanan Özlem Çerçioğlu o röportajda şöyle diyor: Kitabı bitirmek üzereyim. Aydın halkı bunu okuduğu zaman bu kumpasların ne kadar vicdansızca, ahlaksızca kurulduğunu görecekler diyor bu röportajda.
AK Parti ailemize hoş geldiniz diyoruz Özlem Başkanım.
CHP'den istifa ederek AK Parti'ye transfer olan Özlem Çerçioğlu ile ilgili tartışmalar devam ediyor. Çerçioğlu'nun bize kumpas kuruyorlar diye feryat ettiği AK Parti'nin baskılarını anlatan kitap yazdığı ortaya çıktı.
Bir siyasi yan kesiciyle karşı karşıyayız. Bir siyasi kapkaç olayıyla karşı karşıyayız. Ve maalesef bir kapkaççıyı, bir yan kesiciyi Ege'deki kazanamadığı, bir tek bile belediye kazanamadığı Ege'de belediye başkanım diye bir kapkaççıyı baş tacı eden bir acizlikle karşı karşıyayız.
AK Parti hakkında kumpas kitabı kaleme alan Çerçioğlu'nun 2024 yılında yayınlanan röportajında kitabı da bitirmek üzereyim dediği röportajı yayınlandı.
Bir kitap yazıyorum. Kitabı da bitirmek üzereyim. Nasıl kumpaslar kuruldu, nasıl kamu kuruluşlarındaki üst düzey görevlilere baskı yapıldı, hepsini kitabımda yazıyorum.
Gerçekten Aydın halkı bunu okuduğu zaman o kumpasların ne kadar vicdansızca, ne kadar ahlaksızca kurulduğunu da görecekler.
CHP'li Süleyman Bülbül, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'na yazdığını söylediği kitabı hatırlatarak seslendi. Çerçioğlu'nun 1,5 sene önce verdiği röportajda tamamlamak üzere olduğunu söylediği kitabını soran Bülbül, yazdığınız sayfalar AK Parti rozetini yakaya takıp iktidar saflarına karışınca Cumhurbaşkanı'nın himayelerine girince buharlaştı mı diye sordu.
344.003 oy alıp oylara ihanet ederek AKP'ye geçen Özlem Çerçioğlu'nun Söke'ye, Sökeli vatandaşlarımıza attığı bir kazıktır.
Siyasetten ekonomiye geçelim sevgili seyirciler. Ekonomistlerin servet transferi olarak adını koyduğu kur korumalı mevduat sistemi sona erdi. KKM'ye rağmen dolar, faiz ve enflasyon düşmedi. Tam tersine yükseldi. O zaman dolar 18 liraydı, hatırlayacaksınız 2021'in sonlarında kur korumalı başladığında, bugün 41 lira sınırında. Faizler %14'tü, şimdi %43. 50'lere falan çıktı da aşağı indi. Ekonomik krize çare olmayan kur korumalının Türkiye'ye maliyetini hesapladı. Kim? İktisatçı Mahfi Eğilmez ve yaklaşık 70 milyar dolar dedi.
Ekonomi rakam işi, ekonomi temenni işi, ekonomi güven işi, ekonomi istikrar işi, ekonomi beklenti işi. Ekonomi gözlerdeki ışıltıdır.
Eski Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin 2021 Aralık ayında bu sözlerle duyurduğu kur korumalı mevduat sistemi sona erdi. 23 Ağustos 2025 tarihi itibariyle yeni KKM hesabı açılmayacak. Vadesi gelenlerin de yenilenmemesi kararlaştırıldı.
Kur korumalı mevduata geçtik. Mevduatları dolara endekslediler. Diyor ki dolar yükselirse sen daha çok para kazanacaksın. Kim o kur korumalı mevduata para yatırabilenler? Parası olanlar. Peki onlara ödenen faizi kim ödüyor? Sen ödüyorsun.
Ekonomistlerin servet transferi olarak adını koyduğu KKM'nin Türkiye maliyetini hesaplayan ünlü iktisatçı Mahfi Eğilmez, kendi bloğunda kaleme aldığı KKM'nin maliyetinin hesaplanması başlıklı yazıda bütün detaylara yer verdi.
Bu kur korumalı mevduat, fakir fukaranın vergisiyle topladığın parayı büyük miktarda parası olan yerli ve yabancılara peşkeş çekme operasyonudur. Kur korumalı mevduat fikrini kim verdiyse Nebati'ye ya da o fikir kimin kafasından çıktıysa vatan haini odur.
KKM'nin 2022 yılında bütçeye yıllık yükünün 92,5 milyar TL olduğunu hesaplayan eski Hazine Müsteşarı Mahfi Eğilmez, 2023 yılı bütçesine yükü ise 7 ayda 59,5 milyar TL olduğunu belirtti.
Eğilmez, KKM'nin bütçeye toplamda 152 milyar lira bir maliyet çıkardığını vurguladı. KKM yükünün Merkez Bankası'na devredildikten sonraki maliyetleri de hesaplayan Eğilmez, 2022 yılına kadar kar edip bu karının büyük kısmını hazineye aktaran Merkez Bankası 2023 ve 2024 yılında zarar açıkladı dedi. Eğilmez, Merkez Bankası'nın KKM kaynaklı zararının ise 2023 yılı için 736,4 milyar TL, 2024 yılı için 630,4 milyar TL olduğunu yazdı.
Devlet parayı nereden alıyor? Nereden alıyor devlet parayı? Bizden alıyor. Bizim vergilerimiz.
Memleketin hali kötü. Sonumuz hayır olsun diyoruz.
Milletin parası millete yok. Siyasetçilere, yabancılara, zenginlere alabildiğinden çok. Ve ülke para bolluğundan boğuluyor onlara geldiği zaman. Ama millete geldiği zaman hiç yok. Kasaya bakıyorlar, tam takır kuru bakır diyorlar.
Elek gibiyiz ya, her yerden kaçak var.
Bizler emekli maaşa bakıyoruz. Ama yukarıdakiler hiçbir şeye bakmıyor, görmüyorlar aşağıyı.
AK Parti hükümetinin KKM'den çıkabilmek için faizi yükselttiğini hatırlatan Eğilmez, KKM başladığında %19 olan faizin %50'ye çıkarıldığını hatırlattı. An itibariyle faizin %43 olduğuna dikkat çeken Eğilmez, enflasyonun yükseldiği bir ortamda faizi 2 puan yükselterek ve ne hazineye ne de Merkez Bankası'na maliyet yüklemeden çözülecek bir ekonomik sorunu son derecede yanlış bir şekilde muhtemelen 70 milyar dolar dolayına ulaşacak bir maliyetle çözmek en ciddi ekonomik politikası hatalarından birisi olarak tarihe geçmiştir dedi.
Şimdi 15 liradan, 16 liradan, 17 liradan dolarını alanlar var. Kim bunlar? Büyük finansörler değil. Niye? Biliyor çünkü. Bütün altyapı yatırımlarını tamamlamış bir ülkede az önce ifade etmiş olduğum tüm makro göstergelerin pozitif olduğu bir yerde aklı başındaki bir finansör Türkiye'de bu işlerin bir şekilde döneceğini bilir. Ama çarpılan kim oldu? Küçük yatırımcılar. Her zaman olduğu gibi. Küçük yatırımcılara eziyet ettiler. Şimdi de kara kara düşünüyorlar.
KKM'nin sona ermesini yorumlayan CHP'nin tutuklu Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu ise milletimizin cebinden alıp bir avuç insanı zengin eden servet transferi düzeni devam ediyor ifadelerini kullandı.
Kur korumalı mevduattan kaynaklı Merkez Bankası zararı tam 833 milyar liradır.
İşte ekonomiye maliyeti 70 milyar dolar olduğu ifade edilen kur korumalı mevduatla parası olan çok daha büyük paralar kazandı. Yeni zenginler ortaya çıktı. Türkiye'de dolar milyarderleri listesinde bir anda yeni isimler ortaya çıkmaya başladı. Türk isimler ortaya çıkmaya başladı. Bütün bunların hepsi insanların Paralarını koyarak çok daha büyük paralar kazandığını gösteriyor aslında. Ve bu arada olan kime oldu? Yine halkı oldu, vatandaşı oldu. Vatandaş daha da fakirleşti. Alım gücü daha da düştü. Açlık sınırı daha da yükseldi. Vatandaşın geliriyle açlık sınırı arasındaki uçurum artmaya başladı. Yoksulluk sınırı çok çok daha büyük. Vatandaşın ulaşamayacağı noktalara geldi. Yani artık vatandaşın yoksulluk sınırı bile ulaşamayacağı bir seviyeye yükselmiş oldu. Bütün bunlar yaşanırken ama Türkiye'de bir şeyler hiç kötü gitmiyor. Mesela ne bu? Makam aracı saltanatı. Bundan hiç eksilmiyor. Tasarruf yapılacaktı ama Türkiye Avrupa'da birinciliğe koşuyor şu anda. Avrupa'da bakanlar toplu taşımayı veya bisikleti tercih ediyor birçok yerde. Türkiye'de makam aracı saltanatı büyüyor. Makam aracı sayısı 2025'te 130 bine ulaştı. Bu sayı Japonya'da kaç biliyor musunuz? 10 bin. Almanya'da 9 bin. Fransa'da 8 bin. 2024'ün ilk 6 ayında araç satışından yalnızca 5 milyon TL gelir elde edildi. 5 milyon lira. Hani Mehmet Şimşek demişti ya, fazla makam araçları satılacak, kamuda tasarruf yapılacak, israf bitecek. Sattıkları makam araçlarından elde edilen para 5 milyon lira. Aynı dönemde yeni araç alımlarına da 161 milyon lira para harcandı. Bu araçların giderleri de var tabii. Sadece almayla bitmiyor ki bu aracın bakımı, yakıtı vesairesi. Bunlar da devletin kasasından ödeniyor. Yani vatandaşın vergisinden ödeniyor. Milyarlarca lira tutuyor. İngiltere'de bakanların çoğu parlamentoya kendi araçlarıyla gidiyorlar ya da bisikletle gidiyorlar. Devletin makam aracı havuzu yok. Yalnızca birkaç araçtan oluşuyor İngiltere'de. Almanya'da bakanlar dışında makam aracı diye bir şey yok. Bir belediye başkanı yürüyerek gidip geliyor, bisikletle gidip geliyor. Normal arabasıyla, kendi arabasıyla gidip geliyor. Bütün bunların yanında enteresan da bir tartışma geçen hafta ortaya çıkmıştı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın en son 32 milyon liralık Mercedes makam aracıyla gezmesi gündeme gelmişti. Kendi bakanlığından düzenli yardım alan 14 milyondan fazla kişi varken, yoksul varken bakanın 32 milyon liralık makam aracıyla gezmesi gündem olmuştu. Bu da tabii ki Avrupa'da Türkiye makam aracı konusunda birinci, herhalde Mahinur Göktaş da Avrupa kökenli bir bakan. Belçika'da siyaset yaptı, Türkiye'ye döndü. Herhalde Avrupa'da, Belçika'da bu makam aracıyla sokaklarda gezse kendisini nasıl karşılarlardı? En iyi onun bilmesi lazım ama Türkiye'de insanlar alışıyor demek ki buna sevgili seyirciler. İşte bu tabloyu ortaya koyduktan sonra gıda fiyatları enflasyonu düşürülemiyor. Birleşik Kamu İş'in araştırmasına göre 2021 Eylül ayında, yani bu kur korumalı çıkmadan hemen o aralar 100 liraya dolan bir gıda sepetinin maliyeti bugün 1413 liraya ulaştı. Tam 63 aydır gıda fiyatlarına zam geliyor. Sürekli her ay zam geliyor. Yaşanan astronomik artışlardan en çok da kim etkileniyor? Asgari ücretli, emekli ve dar gelirli.
Tam müşteri alışıyor fiyatlara. Hemen biz ertesi gün bir ay sonra direkt zam geliyor. Ama bakmışım müşteri soruyor 500 aldıysa hafta bir ay sonra 50, 150, 550 oluyor. Ya sen mi zam yapıyorsun diyor, müşteri bize kızıyor. Aslında piyasanın bize şaşırıyoruz yani müşteriye karşı biz de mahcup düşüyoruz.
Türkiye'de yüksek enflasyon sürecinin en ağır faturası özellikle gıda fiyatlarında durdurulamayan artış olarak yaşanıyor. Tam 63 aydır yükselen gıda fiyatlarından en çok ücretli çalışanlar, dar gelirliler ve yoksullar etkileniyor.
Enflasyondan dolayı, hayat pahalılığından dolayı ne sözleşme kaldı, ne ücret kaldı. Tabiri caizse ben son 30 senedir görmediğimiz bir ekonomik sıkıntıyla karşı karşıya kaldık.
Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'nun araştırma birimi KamuAR, halkın temel tüketim alışkanlıklarına göre belirlediği 64 gıda maddesinden oluşan bir sepet üzerinden hazırladığı gıda fiyatları endeksinin Ağustos 2025 sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı.
Fukara ne yiyecek? Çok zor durumdayız. Gerçekten zor durumdayız.
Meyve yiyemedik. Meyve yok. Meyve bak en düşük meyve 100 lira. En son fasulye aldım.
Yani meyve hiç almadınız mı?
Meyve almadım abi. En son bir kayısı aldım, o da 120 lira.
Birleşik Kamu İş'in araştırmasına göre 2021 Eylül ayında 100 liraya dolan bir gıda sepetinin maliyeti bugün 1413 liraya ulaştı. Türkiye'nin yüksek enflasyon sarmalına girdiği Eylül 2021'den bu yana geçen yaklaşık 4 yıllık süreçte astronomik artış yaşandı. Buna göre temel gıda fiyatları Eylül 2021'den Ağustos 2025'e kadar tam %1313 oranında arttı.
Şu anda yani insanların alım gücü yok. Şu anda insanlar bayağı bir şey yani mağdur durumdalar. Fakir alamıyor. Anca zenginlerin günü yani. Fakir bakıp geçiyor hani. Akşam pazarına gelip alıyorlar.
Vallahi zordur. Ben emekli insanım. 18 bin lira. 20 yıldır emekliyim. Emekli bizi öldürdüler.
Ağustos ayında gıda sepetindeki genel artış bir önceki aya göre %3,2 olarak gerçekleşti. Ay içerisinde sadece meyve ve bakliyat fiyatlarında bir gerileme yaşanırken diğer tüm gruplarda önemli artışlar kaydedildi.
Şeftalinin zamanı, şeftali almadık. Daha şeftali, kiraz yiyemedik. Şeftali de galiba yiyemeyeceğiz bu sene.
Meyve bakmadım açıkçası. Düşünün yani. Meyve bakmadan gidiyorum. Yaban mersin alacaktım. Onu bulamadım ama meyve bakmadan gittik.
Fiyatlar göreceli. Yani esnaf gideri, maliyetleri olduğu için birazcık daha bunları minimize ederek vatandaşın cebine hitap etmeye çalışıyor haliyle. Vatandaş da geçim sıkıntısı, geçim derdinden dolayı Haliyle birazcık daha cebine dikkat ediyor.
Gıda fiyatlarındaki bu yılın ilk 8 aylık dönemindeki kümülatif artış ise %27'ye ulaştı. Bu dönemde fiyat artışlarında başı çeken ürün grupları %52,6 ile meyve, %43,9 ile kırmızı ve beyaz et oldu.
Yani ihtiyaç olan ürünler 1000 liradan aşağı tutmuyor. Zaruriyi de bir kenara bırakalım.
Yani 1000 lira 1500 lira çıkıyoruz ama pek yettiği gibi değil. Hepsini almaya kalkarsanız hepsini harcarsınız yani.
Peki geçen seneye göre fiyatlar nasıl?
Tabii çok farklı. Yani enflasyon hükümet %30 diyor ama vatandaşın enflasyonu tam onun iki katından da fazla. %60, %70.
Raporda Birleşik Kamu İş'in 64 maddelik sepetine karşılık gıda harcamalarını 127 maddelik bir sepetle izleyen TÜİK'in yıllık gıda enflasyonunu %27,95 olarak hesapladığı bilgisine de yer verildi.
Bu bilgilerle MC Haber'in sonuna gelmiş olduk. Yarın yine gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızda olmayı diliyoruz. Hoşça kalın.